Hayatımın en acı günüymüş. Bilmiyordum. Halbuki en güzel günü de olabilirdi. Kızım Zeliş'in doğum günüydü. O istedi. Bir konsere gittik. Ben mutluydum. Zeliş mutluydu.
Gerçekten unuttun mu benim hediyemi?
Çevredeki herkes mutluydu.
Gel bakalım. Bak orada ne var? Bak bak.
Mutluluk bir insanın çölde yağmura rastlaması kadar az rastladığım bir duygudur.
Her şeye baştan başlayalım mı?
Celal Kün. Diğer adıyla Maraşlı.
1987 Maraş doğumlusun.
Kahramanmaraş.
Mesleğin?
Askerim. Yani askerdim. 2 yıl oluyor. Emekli oldum.
Lütfen.
Astsubay Başçavuş. Özel kuvvetlerdeydim.
O gün. O günü anlatabilir misin bize?
Her şey birdenbire oldu. Ona bir hediye almıştım. Dedim ya, doğum günüydü. Hep bir köpeği olsun isterdi. Her şeyi baştan organize ettim. Çok güzel bir sürpriz olacaktı. Oldu da.
Baba bu çok tatlı ama ya.
Hakikaten çok tatlıymış be.
Seni çok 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 seviyorum.
Ben de onu çok seviyordum. Hayattaki her şeyden çok.
Ya annesi?
Zeliş 5 yaşındayken ayrıldık.
Köpeğinin bir adı var mıydı?
Vardı. Orada koyduk. Zeliş koydu.
Baba şaşkın koyalım mı? Şaşkın olsun adı. Baksana şunun bakışlarına. Baba biz biraz oynayalım. Sen de şarkılarını ezberle.
Sanki bu dünyada değil gibiydim. Sanki ruhum bedenimden çıkmış, yavaş yavaş yükseliyordu. Cennetin kapısında sandım kendimi. İçeri gireyim dedim. Meğerse cehenneme girmişim.
Zeliş. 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 Zeliş yok kızım. Yok. Yok.
Saldıranlar kimdi? Hangi örgüt?
Örgüt değildi.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Bir adamı öldürmeye gelmişler. Mehmet İnce diye biri.
Tanıyor muydun?
Hayır. Ben kendi halinde bir askerim.
Özel kuvvet askeriydin.
Doğrudur.
Bütün bunları nasıl öğrendin?
2 gün sonra adamı buldum.
Bir şey bulabildin mi peki? Telefon numarası, bir irtibat.
Küçük bir kağıt parçası. Bir plaka var üstünde. Sanırım Mehmet İnce'nin arabasının plakası.
Hepsi bu kadar mı?
Hepsi bu kadar. Hikayenin sonu.